Bu dersimizde bir web sayfasını tekrar nasıl yükleriz, yani aynı sayfayı nasıl yenileriz konusuna değineceğiz. Bir web sayfasına girdiniz ve bu web sayfasında herhangi bir sebepten dolayı bu sayfayı tekrar yeniden yüklemek istiyorsunuz. Yani yeniden girmiş gibi işlem yapmak istiyorsanız bunun için browser'ı kapatıp tekrar açıp web adresini yazmak zorunda değilsiniz. Bunun için öncelikle klavyenizde kullanabileceğiniz bir tuşumuz var. Browser'ınız yani tarayıcınız açık iken klavyenizin en üstündeki tuşlardan F beş yazan tuşa bastığınız andan itibaren aynı sayfayı tekrar yükleyecektir. Şu anda F beş tuşuna yani F beş tuşuna basıyorum ve gördüğünüz gibi aynı sayfayı tekrar yükledi, yani yeniledi. Bunun için klavyeden kısa yolu kullanabilirim veya adres çubuğu dediğimiz, ekranda gördüğümüz, şu anda kursörün üzerinde dolaştığım alana adres çubuğu olarak, web adresinin girildiği alana adres çubuğu olarak isimlendirmiştik ki bu şekilde bir isme sahip. Bunun hemen sağ tarafında gördüğünüz gibi yuvarlak bir simge var. Bu simgenin onun ucunda da bir ok işareti var. Üzerine geldiğimiz andan itibaren belirli bir süre bekledikten sonra refresh yazısı yani F beş yazısı hemen çıkıyor. İşte bu şekilde oval olan, ucu kapalı olmayan oval butona kliklediğimiz andan itibaren yine sayfayı tekrar yükleyecektir. Bu şekilde sayfada herhangi bir hata oluşmuş olabilir. Sayfayı tekrar yükleme ihtiyacı duyduğunuz andan itibaren pratik bir şekilde aynı sayfayı tekrar yükleme iş, e, işlemini yapmanız mümkün olacaktır.